Selam.
Selam.
Kafanı çevirmenden anladığım kadarıyla Ömer'le konuşmuşsun. Almışsın haberleri.
Ahmet. Ömer'in babası gibi hissetmiyor olabilirsin ama ben onun annesiyim. Ve evet, onunla ilgileniyorum, onunla konuşuyorum. Ve ayrıca da ona yaptığın kötülükten haberim var.
Sarp bu durumu kaldıramıyor Suzan. Yani karım da oğlum da Ömer'in hayatımda olmasını istemiyorlar. Kabullenemiyorlar. Ve ben artık bu durumla uğraşmaktan çok sıkıldım, çok yoruldum.
Çok yoruldun ha? Ahmet, o çocuğa onca umut verip ondan sonra yarı yolda bırakamazsın sen Ahmet. Bu haksızlığı yapamazsın ona. Yani Ömer senin Sarp gibi oğlun aynı zamanda. Ama sen bir takım sempatiklikler, sevecenlikler, babacanlıklar falan hepsi yalanmış.
Haksızlık ediyorsun Suzan.
Yok, haksızlık etmiyorum. Üzgünüm. Sen busun Ahmet. Seni seven insanları yarı yolda bırakmakta uzmansın sen. Keşke oğlumu uyarsaydım. Ama ne yazık ki çok geç kaldım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.